Atatürk olmasaydı, Kurtuluş Savaşı yapılmasaydı, Osmanlı Cumhuriyeti.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleşti?
Antep Saint Germain.
Benim ayakkabılar nerede Yadigar?
Alo! Hünkârımın Prada'larını gören var mı?
Yapma Osman. Başım ağrıyor başım. Uyuyacağım.
Ulan ne başmış, yirmi senedir ağrıyor be.
Canlı bomba elimizde patladı.
Koskoca Cihan padişahıyım. Senede dört kere halvet olursak öp de başına koy. Pandalar bile benden daha çok yapıyor bu işi.
Selam.
Kızım adın ne senin?
Seden. Asude.
Ben de İngiltere Kraliçesi beşinci Elizabeth.
Osman.
Vallahi bravo.
Ben Asude Hanım'a buz koyuyordum.
Neresine ne koyuyorsan koy Osman.
Oh, çok şükür.
Bizim padişah Avrupa Birliği'ne girmenin ne kadar önemli olduğunu bir türlü anlamıyor.
Sen de şu amcalara çükünü göster bakayım. Maşallah, maşallah.
Yavaş.
Saraydan çekip giden padişah mı olurmuş?
Bu devirde kimse
Evladım, kız sen de şunun sesini biraz. Uçurtmalar rüzgar sayesinde uçmaz Yadigar. Rüzgara karşı durdukları için yükselirler. Osmanlı da öyle yapmalı.
Siz bu agresiflik ve barbarlıkla Avrupa Birliği'ne çok zor giriyorsunuz.
Siktir git lan. Sana gireceğim, sağlı sollu şimdi olacak.
P P P P P P P P P P.